Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında krep böreği tarifi paylaşıyorum. Krep ve iç harcının muhteşem uyumuyla börek tadında harika bir tarif. İlk olarak iç harcını hazırlamakla işe başlıyorum. Bunun için yüz gram ince kıyım et, bir adet patates ve bir kase bezelye kullandım. Tüm malzemeleri bir araya getirip iç harcımı pişirip hazır hale getiriyorum. Diğer taraftan tereyağı, un ve sütten oluşan bir beşamel sosu hazırlayıp onu da soğumaya bırakıyorum. Beşamel sosun topaklanmamasına dikkat etmeliyiz. Eğer topaklanma olursa blenderdan geçirebilirsiniz. Ve son olarak krep hazırlığına geçiyorum. Bunun için boza kıvamında bir hamur elde ediyorum. Krep karışımını tavaya dökerken eşit dağılmasına dikkat etmek gerekiyor. Ve krep hamurunun tavaya dökmeden önce tavanın iyice ısındığından emin olmalıyız. Bu böreğin aşamalı olması gözünüzü korkutmasın. Hem lezzeti hem de sunumuyla tüm bu uğraşlara değdiğini göreceksiniz. Şimdi de hazırlamış olduğum krebi önce bir kaseye yerleştiriyorum. Daha sonra da iç harcını koyup bohça şeklinde katlıyorum. Tabanını yağladığım bir fırın tepsisine tüm kreplerimi yerleştiriyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğum beşamel sosu sürüp fırına pişirmeye bırakıyorum. on beş dakika fırında bekletip daha sonra üzerine kaşar rendeleyip ve tekrar fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, krep böreğimin üzeri nar gibi kızardı. Şimdi servis edip tadına bakabilirim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek ve buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.